Şunu kullan. Şunu al.
Tamam.
<laughs> Küçük olan çok tatlı.
Ödüm koptu bak. Gel şurada şey var. Şunu alıp Ege'yi canlandıralım.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Ney? yirmi dört K. Hadi bakayım. Ya. Ah. Ben de tam bu umutla geliyordum buraya. Buraya bırakırım en azından diye. Lanet girsin öyle işe.
Hmm. Bu ne lan?
Aşağıda şey aşağıda yaratık.
Neredesiniz?
Hmm, gördüm buradan indi.
O, buradan geri çıkacak tekrar.
Allah.
Abi
Ha, burada şey var bu arada.
Oğlum burada bir tane şey var. Kara çarşaflı var.
evet. Al.
Ben sizin yapacağınız işi ben.
Oo.
<laughs>
Yağız birilerini arıyor herhalde. Hayatta kalan son kişi olmadığı umuduyla.
Ege.
Hedef buldum.
Bir yazım aldım hiç.
Aa, çok güzel şeyler var burada.
Neredesin Ege? Gel cesetleri topladım gel.
Üst kattayım. Cesetleri mi? Herkes öldü mü?
Gel gel bunlar öldü.
Gel gel buraya getir, buraya getir, buraya getir.
<laughs> Bunlar öldü.
Burada.
Neredesin oğlum?
Ege ölecek galiba.
Ya.
Üçüncü şeyi buldum. Yanındaki odada şey var.
Hmm. Aa.
yirmi dört binlik bir saat var kocaman.
Hmm.
Yani olur da denkleşemeyiz. Aklınızda bulunsun. Onu almadan gitmeyin.
Okey.
Şimdi toplamda on beş K gerekiyor değil mi buraya? Oğlum nereden bulacağım?
Burada da yok ki ya. Oğlum şu ördekten nasıl kurtulacağız ya? Salak hayvan.
<laughs> Kırıldı. Gidiyor.
Öldü.
Ben çok kötü öldüm başta ya. Rahibeye hiç fark etmedim bile. Bir anda arkamda belirdi.
Onu evet ama çok karanlık. Ege onu gör.
Ben rahibeye bir bomba çakmışım.
Ne? <laughs>
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Tıklamayacakmışız.
Evet, hoş geldin.
on beş K toplar mı?
Bu küçük araba sepetine kim niye aldı ama?
Toplar ya.
Oo, hiçbir şeyden haberi yok oğlum bunun da.
Daha Yağız ikinci kapıyı da bulamadı.
İkinci kapıyı buldu ya.
Buldu mu? Pardon.
Buldu buldu. İkinci kapı işte bura.
Aha.
<laughs> Ne olmasını umuyordu ki? Ha, geldi.
Minik ördek. Go. Aferin küçük kuzuma benim. Gel gezdireyim seni ben burada. Bin arabaya. Gel gidelim.
Laf dinliyor.
Bu ne? Bunlar ne?
Bunlar bomba. Öldün sen de.
Siz nesiniz a**ına koyayım?
Ben onu.
Oğlum muydu lan?
Hayatta kaldı ya.
Ah, ama bak.
Abi s*** bir şey yapmadım sana.
Ah be abi.
Hoş geldin.
Evet. King of Losers.
Ne oldu lan? Ha, bitmiş.
Bunlar kalkmıyor.
Ba
İnanılmaz. Hayır.
Bak nasıl silahla vuruyor.
Hayır, hayır.
Silahımı niye?
Nasıl taktiği buradayım? Deminden şimdiye geldi. Hoş geldin.
Aa!
Oo!
ne oldu lan?
Zeynep'i patladı.
Aa, aa, lan lan.
Aa, kimse alamadı.
Hayır, hayır. Bir şey patladı, düştüm.
Yo bay.
Aa, Elvan loser mı?
Aa!
Öyle.
Herkes düştü.
Herkes öldü.
Ne?
Hacı kimse tıklayamadı ya.
Birimiz
O an bir kere yaşadırıyor.
Aa, uzay istasyonu.
Aman dikkat.
Kaç ne lan?
Otur.
O ne oğlum?
Yani evet.
Tamam, bir şekilde oldu.
Aç şu kapıyı.
Aa kaç!
Şey nerede bu arada? Şey nerede?
Keltoş geliyor.
Ananı s-
Niye bağırıyorsun?
Keltoş geliyor.
Al işte gitti bir şeylere vurdu.
Adam adam tok adam Tokyo Drift yaptı amına koyayım.
Evet bu. Abi bu ne?
Bonsai.
Dışarıyı izliyor lan.
Bebek var.
Aa.
Birisine mi saldırıyor?
Evet. Yemeye çalışıyor. Öldü.
Aa, Zeynep o muhtemelen.
Evet.
Tenis topu. Ne oldu? Kırdım. Ama...
Aferin. Aferin. Böyle devam. Tamam. Kafalar koyduk değil mi?
Koyduk. Bomba aldım ben aldım. Kullanıyorum bu arada aldıklarımı.
Evet evet. Mantıklı, ben de zaten kullan.
Stamina ne kadar kaldı? Bir stamina daha aldım.
Bir stamina daha al. Bakıyorum başka ucuz bir şey var mı? Aa kafa.
Ölmüş lan.
Aa, kim o?
Ne yaptın lan? Doğruyu söyle. İki dakika yalnız bıraktık adamı öldürdün mü?
Döndür.
Kısa günün kârı. Oo, araba buraya.
Geliyorum.
Dur dur araba buraya değil. Bırakın lan şişeyi.
Gelmiyorum.
Bırak şişeyi. Yavşak. İçinden geçtiniz şişenin ya. Kırdılar şişeyi. Nerede lan o?
Demek ki buradan ilerliyor.
Zaten kasa. Buralara da baktınız değil mi?
Yok, oralara girmiyorum. Ana satayım. Ya.
Bir şey mi var?
<laughs> Yok.
Yürü yürü.
Gel gel burada burada.
Kaç. Kaç, Allah seni kahretsin.
Sesler hiç hoşuma gitmiyor.
Mine'da koysan oraya.
Tamam o yüzden bunu koyacağım dur. Nerede o?
Burada.
Aldım.
Burada.
Bu koridorda mı?
İleriki koridorda. Oha.
Hoşçakalın.
E'ye bas bırak.
Gördü beni gördü gördü. Aha patladı. Ölmedi.
Ay.
Geçtim ya. Ama şurada bir kocaman bir şey vuruyor. Bir başka bir
Aa, öldü.
Hoş geldin.
Vuruyor yere. Çekiciyi de çekiyor, çekicine değersen ölüyorsun.
Evet.
Kafana vurmuyor yani.
Aynen.
Belki bir kafalık canı kalmıştır. Asla bilemeyeceğiz.
Evet ya o kötü işte.
<laughs>
Şeyin nerede olduğunu biliyorlar mı?
Burada burada bir yerde olması lazımdır.
Araba nerede?
Arabayı biliyorlardır ya.
Bence ha, araba Yağız'daydı.
Bomba bomba attılar buraya.
Aha.
Buralarda bir yer.
Ama ben yatağın altında öldüm ya.
Tipe bak. İkisi burada. Diğeri de burada.
Evet seni bulmaları zor.
Ben bunu olabilir mi? Anne tarafı mı?
Bu ne?
Diğeri burada. Kafa sandığı şeye bak.
Baykuş'un kafası olabilir mi o? Dünya topladı.
Wow. Aa, burada başka bir şey buldum.
<laughs>
<laughs> Ya attı direkt ya.
Oha.
Ama ikinci nokta var zaten, gel. Birimiz bir
Nereye gidelim?
Onları bence...
kafayı, birimiz bir kafayı alalım. Baykuş'un kafası nerede?
Ya! Bir şey daha koyun hadi.
Baykuş bak. Arkadaşlar e, ziyaretime sık sık gelin.
Baykuş'un seni arkadaşsız bırakıyoruz. Bir süreliğine.
Elbet görüşeceğiz.
Tamam tamam merak etme sen bendesin. Lan hepsini koyuyor.
Yapacağımı işin senin kafana.
Hepsini koyuyor.
Koysun hepsini, ne olacak?
Koysun ya. Para gelecek ya torbayla.
Umarım bir şey kırılmaz.
İyi de iki... Ha pardon ikinci tarafı nasıl yapacağız diyordum da okey.
Tamam.
Baykuş'un kafası belki içeridedir.
Hoşça kal.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Baykuş görüşürüz.
Benim elime versene ya. Oradan.
Ne diyorsun oğlum?
Tuttum, tamam, bırakabilirim.
<clears throat>
Dur, almaya geliyorum, bekle.
Neyi alıyoruz? Dur bekle ben geldim.
Aa, cinler geliyor, cinler geliyor, cinleri ko-
Hayır. Hayır. Ha, item tutuyoruz diye şey yaptılar.
Al.
Ver.
Tamam.
Al.
Bırak.
Bir şey daha geliyor ama bu ağır bayağı.
Bırak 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 bırak. Bırak ki bırak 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 diye yüz kere söyledim. Burada evet olmayabilir. Yukarıda orada raflarda vardı sanki bir şey daha ya.
Dua falan topladı bayağı aradan raf falan. Raflardan.
Başka bir şey kalmadı ki burada.
Araftan. Kalmadı mı diyorsun? Öteki odalara baktık mı?
Hmm.
Profil mü? Soru işaretli oda var mı? Dur ben bir dolanıp geliyorum. Bekleyin iki dakika geliyorum ama.
Açın çabuk çabuk başlatın, çabuk başlatın.
Başlat başlat başlat, sat sat sat.
Ne?
Hayır girme girme girme, kaç kaç kaç. Ay çok korktum kalkamayacaksın diye.
Günaydın Baykuş.
Kaç! Bir şey geliyor.
İyi geceler Baykuş.
Arabayı kırdı.
<laughs>
Baykuş nerede koyayım? Boşuna mı dirilttik biz onu? Cinlere vurun a** koyayım azıcık. Aa! Tam götür hadi. Sen de bir...
Attı.
Oy.
Ah Baykuş.
Zeynep de mi öldü?
Baykuş. Geliyorlar.
Kapıyı niye kapatıyor? Bir tane daha var.
Niye bir item tutmuyor?
Ay bu ne? Hayır hayır hayır. Vurma o çocuğu vurma.
Aa, tekrar siz.
Oğlum bu ne?
Hoş geldiniz.
Evet. Sen dirildin mi öldün Baykuş?
Efendim?
Evet.
Ölmezsem iyi bu arada.
Sen dirildin mi öldün?
Ha ben dirildim öldüm. Oo. Merhaba.
Evet, biraz hızlı oldu.
Eyvah.
Herkesin bir canı var. Hadi çıkalım şuradan.
Tamam çıkamayayım ya.
Ne koydunuz lan oraya?
Galiba tava olmayacak gibi. Çok pahalıymış oğlum. Tava niye bu kadar pahalı?
Tava çok, tava çok pahalı. otuz altı oldu lan. Ne attınız? Bir şey daha attınız en son.
Ya da dur bu cammış.
otuz bir oldu. Oğlum buraya bir şey attınız büyük.
Seleterin.
Oo, burada
Gel oğlum.
Oha bu ne? Ne? Oha oha. Abi şunu yolun ortasına bırakmasaydık. Lan vurmasana oğlum bana. Göremiyorum.
geliyor mu? Hayır.
Abi bir şey atıyorsunuz. Ha, buraya tamam. Hadi şunu.
Ay ordu geldi.
Hayır.
Allah! Allah!
Yine
Hayır, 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 hayır.
Anasını s- kanka şeyin.
Tutun şunları ya, parçaladılar.
Aa. Abi biz bunu nasıl tutalım o kadar kişiyi?
Geçiyorsun. Kim o sarı? Hep o sarı yüzünden ya.
Atamadım.
O o. Aa hayatta kaldım lan. Ne oluyor? Sinirlendi.
Bombayı fırlatayım dedim, fırlatamadım.
Oğlum kırk iki iyilik.
Arabanın yanına bıraktım onun yerine.
Aa geldi yine.
Para gitti aşağıda. Oğlum ne oluyor? Kuryeler mi geldi? Vay o çocuğu ya. Anasını s**eyim. Piç ya.
Oğlum ne oldu buraya?
Öldü öldük. Bay bay.
Güzel güzel, bir dakika dur. Siz nereden çıktınız? Tam...
Orada değerli bir şey varsa kesinlikle havaya kaldıralım. Havaya kaldırınca ona vurmaya çalışıyor.
Evet. Orası öyle.
Gerizekalı baykuş bomba atıp bütün hepsini zarara uğrattığı için.
Ya oğlum atamadım. Bomba atamadığı için de bari.
Oğlum nereden bilsin?
Ege'yi patlattılar lan.
<laughs>
Kılıcı var. Hayır.
Vereyim vereyim gel.
Gel. Gel.
Hayır.
Ördekle döverim seni. Aha tava.
<laughs> Aa nereye gittin? <laughs> Oğlum ne güzel savaşıyorduk, nereye gittin lan?
<laughs> Lan oğlum. Evet, bir anda düştüm.
Aşağı uçtum.